Başla. İlk suya giren yarışmacı Taner oldu. Evet, Taner en önden gidiyor. Arkasında Tevfik ve Nihat var. Filenin altından geçmek kızları biraz zorladı. Taner ve Nihat şu an iplerini çözmeye başladılar. Derya da iplerini çözmeye başladı. Taçmin ve Özge geride kaldılar biraz. Filede zorlanıyorlar. Taçmin hala filenin altında. Özge de çıkmayı başardı. Taner ve Nihat bir hayli öndeler. üç, iki, bir, başla. İkinci turda çapalarla halkaları yakalamaya çalışacaklar ve beş halkayı hedefe ulaştıran kazanacak.
Yok öyle olmaz.
Halkayı yakalamayı ilk başaran yarışmacı Nihat oldu.
Taner dördüncü halkayı almayı da başardı. Oyunu kazanması için bir halka daha alması gerekiyor.
Aferin be.
Bravo Taner.
Allah.
Evet, Taner son halkayı da yakaladı.
Bravo Taner be.
Evet. Bravo Taner şu an beşinci halkasını götürüyor.
Helal olsun.
Evet, kazanan Taner oldu.
Yeah! İşte.
Taner, performansın gerçekten çok çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Bu performansında gece kulübü ödülünün büyük etkisi var gibi geliyor bana.
İşin ucunda gece kulübü olursa e, ne, ne edip ne yapıp kendimi yırtıp o oyuna gerçekten adapte olmasını bilen bir insanım. Yani Viking özelliği var bende. Şöyle söyleyeyim size, Viking çocukluğumdan beri de Vikingleri izlediğim için e, Vikinglere özgü bir belki de bir yeteneğim var. Belki de ben de bilmiyorum. Onları çok izlediğim için onların mesela bugünkü oyun denize dayalı bir oyundu. Halka olsun, olta balık atması olsun, balık tutmamdan da belli. Tutmuş olduğum balıklardan da belli. Güzel bir oyun oldu, yorucu bir oyun oldu.